Evet sevgili izleyicilerimiz, bir haftanın da bir programında başındayız. Evet, bugün buraya gözyaşıyla geldik mi diyeyim, gelmedik çünkü duman var burada şu anda. Kazanlarımız kaynıyor. Dünyada biliyorsunuz çocuk doğduğu zaman yıkarlar. Öldüğü zaman da yıkarlar. Ama ölünce kazan kaynar. Ama bugün burada Çanakkale Biga ilçesi Koruoba köyünde kazanlarımız bugün hayır için kaynıyor.
Evet.
Buradan öbür dünyaya gidenlere dualar için, onların efendim günahı olanların affı için, cennete gitmeleri için kaynıyor bugün.
Evet.
Evet, dışarıdan gelen misafirlerimiz için kaynıyor. İbrahim Peygamber biliyorsunuz misafiri sırtında getiriyormuş evine. Bugün bizler sırtımızda arabalarla getiriyoruz, taşıyoruz. Muhtarımız Biga'dan buraya bedava getiriyor. Doğru muyuz?
Doğru.
He, tamam.
Evet.
Muhtarın olmadığı yerde hanımı görev yapıyor ama muhtar da burada bugün. Evet, biliyorsunuz yine tarlalarda çalışan işçilerin başında dayı başları var. Ama bugün burada yemek yapanların başında da ninemiz var. Ninemiz 40 senelik yemekçi.
84 yaşında ben.
Sen de bakalım nine, çok konuşmayalım şimdi, siz konuşun. Seni bir tanıyayım ben. Bak ağlıyorum desene be, ağlama diye.
Emine Avcı bende.
Adın ne adın?
Emine Avcı.
Emine Avcı.
Ha.
He. Yaş kaç yaş?
84.
He maşallah. Desene ben sağır mıyım ne bağırıyorsun diye. Değil mi? Kaç tane çocuk torun var? Çocuk diyelim önce. Kaç tane?
5 tane kız çocuğu, 5 tane, 12 tane, 13 tane torun var.
Maşallah bir düzine.
Ha,
Maşallah. Dede sağ mı?
böyle
He, şimdi Mevlid'i onun için yapıyoruz değil mi? Dua okuyacağız bugün.
Et dua tabii.
He?
Ha.
Ölmüşlerimizin hepine.
Cuma günleri gidiyor mu? Cuma günleri gidiyor mu duaya?
Gidemem, evden yapıyorum. Dede orada uzak.
He, sen buralı değil misin?
Buralı ama uzak, gidemem vakit.
Ha, mezarlık uzak.
Ha, dede orada.
He, anladım. Tamam bakalım.
Hı.
Peki ne söylemek istiyorsun buradan? Gençlere ne söyleyeceksin hadi? Öyle diyeyim.
Ne söyleyeceğim gençlere?
He? Ne?
Gelinimizin, görenemizin hayrı devam etmesini diliyorum de.
He?
Diyemem, bir diyemem.
He? Bizi dinlemiyorlar mı diyorsun?
Ha, ben bilemem öyle şey.
He? Niye eline kına yaktın sen? Bak kına yakmışsın, niye yaktın?
Hayır içinde.
Hayır için yaktım, delin dellerimi de yaktım.
He, ondan. Sevgili izleyicilerimiz, kınalar şifadır. Böyle gelin olacak kızlara kına yakarlar. Askere gideceklere kına yakarlar.
Kurbanlık koyunlara kına yakarlar. Bizim kameraman da diyor ki bana ne zaman yakacaklar diyor. Bulacağız ona da bir tane. Korobaya gelin vereceğiz onu. Zeynep'e.
İnşallah.
He, yok yok. Bize dua et bakalım, ne diyeceksin?
Allah uzun ömürler versin, iyi günler versin.
İmanla, Kur'an'la öbür dünyaya gitmek nasip etsin.
Amin, amin, amin. Hepsi iyi olsun.
Hadi bakalım. Teşekkür ediyorum nineciğim. Allah razı olsun. Hakkını helal et.
Helal olsun.
Hadi. Ablacığım sen işi güzel biliyorsun. Bak tavukları, etleri dilimliyorsun.
Aa, evet.
He, bugün kaç tane tavuk geldi?
Biz doğduk doğalı, benim anneannem ta bunları yapardı.
He.
Ondan sonra biz de devamını getiriyoruz.
He.
Hiç daha bir köyümüz bir sene daha böyle hayır yapmadan kalmamıştır. Daha da güzel oluyor. Herkesi bekleriz hayrımıza. Gelsinler buyursun.
Muhtarım diyor ki ben bildim bileli bu hayırlar devam ediyor diyor. 100 sene mi oldu nedir bilmiyorum diyor.
Tabii biz doğduk doğalı devam ediyor yani.
Burası
Hiç daha bir sene aksamamıştır.
siz yani sade düğünlerde değil tabii.
Misafirlerimizi de bekliyoruz.
Bunlar böyle hayır cemiyetlerinde, başka türlü mevlütlerde, hacı geçirmelerinde böyle el birliğiyle bu işler yapılıyor değil mi?
Evet.
Benim bildiğim benim.
Evet evet tabii ki. Köyümüzde de düğün olsun böyle kadınlar kaynıyor.
Eskiden bir de bir şey vardı ben bildiğim kadarıyla, ben hatırlıyorum yani yaşım az çok şey. Mesela köyde orak biçiyordular eskiden değil mi?
Evet. Evet.
Komşu Fadime abla, Ayşe abla gel bizim orağı bugün biçelim, haftaya da size gideriz. Değil mi? Doğru değil mi?
Evet.
Öyle yapıyorduk.
Evet evet.
Şimdi gene he, şimdi gene var mı böyle yardımlaşmalar?
Nasıl oluyor mu? Şimdi pek yok.
He?
Param varsa var artık, yoksa yok.
He?
Ama hayırlarımızda herkes gelir.
Valla biz şimdi iyi gün dostu değiliz. Köylerimizde artık bu iyi gün dostları, kötü gün dostları hala devam ediyor. Ne dersin de?
Yaşa, yaşa, yaşa.
He? Biz benliğimizi kaybetmiyoruz.
Tamam, tamam.
Evet.
Evet, teşekkür ediyoruz yine.
Tamam, bize teşekkür ederiz.
Dur şimdi.
Erkek aşçımız da var burada.
Dur abi, ben işimi bitireyim.
He, tamam bitir.
Yine ben seni bir tanıyayım bakayım şöyle. Adın ne?
Nasıl?
Hadi.
Zeynep okumuş.
He, Zeynep.
Evet.
Bizim kızın ismi de Zeynep.
Aa, adaşım benim o zaman o.
He. Ne kadar güzel işte.
Tabii.
Mübarek Müslüman isimleri bunlar hep.
Tabii tabii tabii.
Benim ninemin ismi de Zeynep'ti.
Tabii.
Rahmetli oldu gitti.
Tabii benim.
Benim de bir tane torun var küçük, o da Zeynep.
Evet.
Zeynep bu senelerde çok moda zaten.
Evet. Zeynep.
Buradan biz de tabii İzmir'e bizim çocuğumuza, torunlara selam diyoruz. Evet, seni bir tanıyayım bakayım ablam.
İnşallah.
Ben de Ayfer Aşık, İstanbul'dan geliyorum. 2-3 senedir böyle cemiyetimize katılıyoruz.
He, seneden seneye de olsa.
Ama daha gelenek bu yani. Daha babaannelerimizden hep gelen bir şey.
Tabii.
Her sene yani. Her sene olur bizim. Çok güzeldir bu.
Onun babaannesi benim anneannem hep beraberdiler yani.
Evet evet. Hani küçük küçük bir şey yapıyorlardı ama illa yapılıyordu yani her sene. Yapılmasa afat olsa ondan biliniyordu.
Dur şimdi, orada güzel bir şey çıktı ortaya.
Tabii tabii.
Senin babaannen.
Benim anneannem, onun babaannesi,
Babaannem.
İkisi de sağ mı?
Ön ayak.
Öldüler, öldüler. Çok oldu öleli.
Bak gördünüz mü?
Önder oluyorlar.
Çok oldu.
Bunlar öte bak. Bak şimdi sevgili izleyicilerimiz.
Evet.
Evet.
Bunun akrabası, bunun akrabası bunları öğretmiş. Bunlar da devam ettiriyor. Siz kime?
Yani gelenek.
Siz öğretiyor musunuz çocuklara?
Ben burada yaşamıyorum ama her sene geliyorum yani bu şeye katılıyorum.
Yok çocuklarına bak, biz böyle böyle yapıyoruz.
Tabii tabii, çocuklarım da biliyor, bilmez mi?
Benim de Bandırma'dan geldi ama Tekirdağ'da var oğlum, o çalışıyor, gelemedi. İlle gelirler her sene. Bu sene gelemedi.
Tamam, selam söyle o zaman, selam söyle.
Hepsi Tarım, sana çok selam söylüyorum oğlum.
He.
Seneye bekliyorum inşallah.
Koroba'dan Tekirdağ'a.
İnşallah Koroba'dan herkeslere selam.
He. Tamam dur şimdi nineme geçiyoruz. Ha nine şimdi sen bak, nine dedim kusura bakma, şöyle dön şöyle.
Evet.
Baştan adını alayım seni.
Hayrımıza buyurun.
Ha, buyurduk zaten.
Hoş geldiniz.
He.
İstanbul'da oğlum var, Hüseyin okumuş. Ona çok selam ederim.
Siz akraba mısınız? Bir yerden daha çıktı okumuş.
Evet, eltiyiz.
He, anladım. Sen ne?
Hayrımızın devam etmesini bekliyoruz.
Şimdi sana özel bir soru soracağım. Sen buraya gelin mi geldin, burada mı gelin oldun?
Burada gelin oldum, buradanım.
He.
Buradanım.
Senin mesela bu evden çıkışın, öbür eve gidişin nasıl oldu?
Ailem burada.
Yaya mı gittin, ata mı bindin, arabaya mı?
Arabayla gittim.
He?
Arabayla gittim. Beygir arabasına.
Nasıl oldu? He, bak beygir arabası.
Evet.
Onu öğrenmeye çalışıyordum.
Öyle şey var.
Beygir arabasına.
Nasıl süslediniz, ne koydunuz?
Ayna koyduk, çiçek koyduk.
He.
Çok güzel süsleniyordu.
Bir daha bindik arabaya gittik.
He. Şimdi ara sıra Roman kardeşlerimiz falan bunları yapıyorlar, bu adetleri.
Kur'an'la indik. Evet.
Bazı uzak köylerde de ata falan biniyorlar, değil mi?
Evet, evet, evet.
Atla gelin götürüyorlar falan var yani. Tek tük olsa.
Evet, evet. Bizim günümüzde o zaman arabayı da.
He. Peki Söylemek istediğin bir şey var mı buradan?
Arabayla gittim. Yok, oğluma selam ederim İstanbul'da. Başka söyleyecek bir şeyim yok.
He. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Hayırlı.
Bu güzel hayrımız.
Evet. Devam etsin.
Seneye bekleriz.
Evet. Seneye bekleriz.
Evet.
Gene buyurun gelin.
İnşallah seneye gene Koroba'dayız sağ olursak.
İnşallah.
Başka var mı başka bir?
Yok yok. Herkesi bekleriz köyümüze.
Tamam. Hadi hep beraber el sallayalım şimdi.
Ben de geçeceğim buraya.
Geç.
Ben de senin yanına geleceğim.
Anneannemin hatırasını devam ettiriyoruz. Herkesi bekliyoruz.
Tamam, teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Yemeklerimiz pişiyor. Biraz sonra yerken de göstereceğiz.
Erkeklere geçelim. Erkeklere geçelim şimdi.
Hadi.
Garipsin şu dünyada, gülme gülme ağla gönül. Bir garipsin şu fanide, gülme gülme ağla gönül. Derdin dahi çoktur Senin. Gülme gülme ağla gönül. Derdin dahi çoktur senin. Gülme gülme ağla gönül. Ebu Bekir Sıddık Veli, odur peygamberin yari. Ebu Bekir Sıddık Veli, odur peygamberin yari. Hani Ömer, Osman, Ali, gülme gülme ağla gönül. Hani Ömer, Osman, Ali, gülme gülme ağla gönül. İşin gücün cevr cefa, dünya kime kıldı vefa? İşin gücün cevr cefa, dünya kime kıldı vefa? Hani Muhammed Mustafa, gülme gülme ağla gönül. Hani Muhammed Mustafa, gülme gülme ağla gönül. Bir gün olup ecel gele, kullar kulluğunda kala. Bir gün olup ecel gele, kullar kulluğunda kala. Cümle alem toprak ola, gülme gülme ağla gönül. Cümle alem toprak ola, Gülme gülme ağla gönül.
Şimdi de erkek arkadaşlarımızın yanındayız. Bugün burada bayanlara yardım ediyorlar mı diyelim?
Tabii.
Kimler?
Yardım ediyorlar.
He.
Aşçımız bu.
Ha, kusura bakma, isim alayım.
Rica ederim. Mehmet Kurt.
He? Bir el salla, bak bak, tanıyamıyorlar aşçıyı.
Mehmet Kurt.
He, tanıdılar. Evet Mehmet abi, şimdi anlat bakalım.
Ne anlatayım ki? Ne sorsan sor, ben anlatayım.
Sen yemekten ne anlarsın, bunca kadınlar var burada.
Vallahi o meslek sırrı.
He?
<laughs> Meslek sırrı.
En önemli yemek ne bugün?
Vallahi yanimiz var.
He?
Yani özel.
Yani. Kemal Sunal'ı bindirmişler böyle kazanın içine. Benden diyor yahni olur mu diyor.
Olur olur, yanisi olur.
Evet. Evet, Kemal Sunal da bu arada ekrana geliyor işte yahninin içi.
Çocuklar, ben şimdi yahni mi oluyorum?
Evet. İnek yahnisi.
Ya, inek yahnisini de hiç sevmem. Beni külbastı yapsanız olmaz mı? <laughs> Olmaz, yahni olacaksın. <laughs> Ya.
Evet, ne söylüyorsun?
Ne söyleyebilirim ki ya, işte yemek yapıyor.
He.
Başkanım bizim en yemeğimiz
Özel yemeğimiz Hacer aşı.
He.
Hacer aşı. Yani
Hacer aşımız var.
bu yemek bir tek Hacer aşı bu köye ait.
Ne? Hacer?
Ha, Hacer aşı. Hacer aşı.
Hacer aşı burada var mı bugün bu?
Ha, Hacer. Var. Hacer var.
Dur şimdi. Azıcık yürüyelim, siz durun burada. Siz gelmeyin. Geleceğim, ekrandasınız çünkü. Evet sevgili izleyicilerimiz. Hacer aşı varmış. Çok önemliymiş. Koruoba'nın önemli yemeğiymiş.
Özel yemeği. Bir tek bu yörede burada yapılıyor.
Evet, özel yemeği. Hadi bakalım, hem ağlıyoruz hem anlatıyoruz.
Başka yerde yapılmıyor. Burada yapılıyor. Bu başka yerde yapılmıyor.
He.
Tek bizim köye öz bu yapılan Hacer aşı.
Evet. He.
Başka köylerde yapılmıyor. Bizim özel ya bulgur ve sarımsak yoğurtlu karışımı bir şey yapılıyor.
Nedir bu? Nasıl bir şeydir bu? He. He. He.
İçine acı biber de katılıyor.
He.
O ince biberlerden o şekilde yani.
He.
Biz yemeklerimizi kendimiz yaparız özellikle.
He.
Ha.
Bu Hacer yemeği orada mı?
Değil. Daha o piyasada yok. O çıkacak.
Gelecek mi buraya?
O hazır dünden yapılmış, hazırlanmış.
He.
O yapılacak. Orada yapılanlar çorbamız, bunlar pilavlarımız, yahnilerimiz.
Tamam.
Yani ha evet, Hacer aşı.
Şimdi Hacer değil mi? Evet, Hacer aşı. Hacer validemiz biliyorsun İsmail Aleyhisselam su bulmak için, İsmail Aleyhisselam'ı su bulmak için böyle koşuyor.
Evet.
Hacılar da say yapıyorlar ya, işte onun için koşuyorlar. O Hacer yemeği adı öyleymiş. Bugün o yemeği yiyeceğiz, tadına bakacağız. Evet, gel abi.
Evet.
Tamam,
Eyvah eyvah eyvah. Dumanımız çıktı vallahi.
Duman yaktı be ya. <laughs> Duman çıktı. Ha, yaktı duman.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bu dünyada çekelim de ahirette çekmeyelim. En güzeli bu.
Tamam, çok güzel, çok güzel söyledin.
He. Çekmemek için de ne yapmak lazım? Günah işlememek lazım.
Tabii.
Haramı bırakalım.
Tabii. Dua edelim de, dua edelim de.
Zinayı bırakalım. Çalmayı, çırpmayı bırakalım.
Tabii.
En önemlisi de Türkiye'yi karıştırmayalım. Bugünkü Koroba'daki yemekleri karıştıralım.
Tabii.
Ha.
Pişsin diye.
Ha.
En güzeli de bu.
Birlik beraberlik içinde olalım da. Birlik beraberlik içinde.
Heh, evet abi.
Birlik beraberlik içinde.
Şuraya gel.
Ha.
Şöyle, şöyle yavaş gel de.
Gel.
Heh, tamam.
Birlik beraberlik içinde olalım da.
Evet.
Evet hacı. Buyur.
Ne diyorsun? İsim alayım, isim.
Zülkarni kardeş.
He?
Zülkarni kardeş.
He. Zülkarni peygamberin ismini almış.
Evet.
Evet abi, ne anlatacağız?
Bugünkü cemiyetimizin bundan hemen 90-100 sene önce başlamıştır bizim bu geleneğimiz.
He.
Devam ediyor.
Daha fazla.
Ne çorbası kaynıyor bugün burada? Mercimek mi?
Bugün tavuk suyu çorbası kaynıyor, evet.
Tavuk suyu.
He.
Yanında pilav, kavurma yani hacer aşı,
Tamam. Evet. Evet.
Tatlısı da.
tatlısı,
He. Kaç çocuk var?
3 çocuk.
Ne yapıyorlar? Ne iş yapıyorlar?
Deri sektöründe biri toptancıda muhasebeci, birisi de okuyor.
Bir adam üçü de.
İstanbul'da. Biz burada İstanbul'dan geliyoruz.
He, İstanbul'dan. Bir yenge gördüydüm ben, acaba onlardan mısınız?
Ha, gelenek olarak.
İstanbul'dan geliyoruz falan dediler.
Burada çoğunluğu İstanbul'da duruyor.
He.
Köyümüzün yarısı
Kaç hane abicim burası?
İçeride.
Burası şu an 250 hane ama 400 haneydi eskiden değil mi Ahmet? 400 hane, 450 hane.
Şimdi 200'e düştü, 200'e.
Burası bunun, yani sorma.
Ha. Ha.
Ve bir şey söyleyeyim.
Azada bu bak.
Şu
Kusura bakmayın, ben macırım.
Ha, ha. Biz de
Burası Yörük mü, macır mı burası?
Biz de macir canım, biz de macir.
He?
Biz de macirız, biz de.
Ben görüyorum bak bunlar hep.
Biz de macirız.
Bulgaristan'dan.
Bulgaristan'dan gelme.
Hepsi bunlar.
Şimdi
Aslen biz Konya Karaman'dan Bulgaristan'a.
He.
Bulgaristan'dan buraya.
zaten öyle olmuşlar zaten.
He.
Evet.
Biz de Oğuz Türk'üz bak.
He.
Ben Oğuz'dan Türk'üz.
Genelde Osmanlı-Rus Harbi sırasında
Ha.
Evet.
Ruslar Bulgaristan'daki bu macirlere çok eziyet ediyorlar.
Ha.
Ondan sonra Abdülhamid Cennet Mekan Hazretleri bunlara kapıları açıyorlar.
Kaç yıl?
Evet. Anadolu'ya geliyorlar. Evet. Bu Anadolu'ya girecek olanlar da Çanakkale, Lapseki'den, Çardak'tan bu tarafa geçiyorlar.
Evet.
He, buradan her tarafa yayılıyorlar.
Oğuzhan Türk'ü
Kadılar varmış eskiden. Kadılara müracaat ediyorlar. Evet. Her kadı onları sen buraya, sen buraya diyorlar.
Paylaştırmış.
Macirlerin de çoğunluğu, hani güleceğimiz geliyor, Kızılcık neredeyse o tarafa gitmişler.
Öyle <laughs> doğru söylüyor.
He, bir de elma hoşafına gitmişler.
Kızılcıklar neredeyse.
Bilmiyorum buralarda.
Armut Armut hoşafı.
He?
Armut hoşafı.
Armut hoşafı
Tabii.
Ne yapayım be ya?
yapıyoruz mu hala? E, ne yapıyorsun be ya? İyiyiz be ya.
Aynı be ya, iyi be ya.
Ha, bizim kameraman da iyiyim be ya diyor.
Aynı be ya. Aynı be ya.
O da macir.
O da macera.
şimdi var ya, bu alçağın en büyük cemiyeti burada olur.
He. Evet. Belli.
Çünkü başka yerlerde pilav, pilav ayran olur.
İnşallah.
Ama burada 5 çeşit yemek olur.
He.
En büyük cemiyet bizim köyümüzde olur.
100 sene gelen bir gelenek yani. Bu gelenekleri hani öldürmeme uğraşacağız devam.
En azı
Devamlı yapacağız yani nasip olursa yani.
40 tane kurban kesilir en azı.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz, Biga'ya bizi sokan kim diye soru geldi aklıma, hemen söyleyeyim.
Söyle.
Biga Kaymakamı Fatih Genel.
Allah razı olsun.
Maşallah at tepesinden inmiyor.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Okçuluğu Osmanlı okçuluğunu Biga'ya yerleştiren o oldu.
O Oğuz Türklerinde, Oğuz Türklerinde, Oğuz Türklerinde.
Evet, şimdi ben de buradan tarihini söylüyorum. Her ne kadar söylediyse de 7, 8, 9 Ağustos'ta Biga'da geleneksel ulusal okçuluk festivalinde buluşuyoruz.
İnşallah, inşallah.
Ola ki gelmez bugün kaymakamımız, kulakları çınlasın diyoruz.
İnşallah. Heh. Heh.
Ve bugün inşallah bu obalarda, bu yaylalarda güzel güzel programlar yapacağız.
İnşallah. İnşallah.
Yemeklerimiz yenecek, dualar yapılacak bugün.
Evet.
Evet, fazla söze hacet yok. Akıllı olan bir sözden anlar diyoruz.
Tamam.
Sizleri Biga Koruoba köyüne hem gezmeye, hem hayvan almaya, hem kurbanlık almaya, hem düğünlere, hem derneklere, değil mi?
Davet edelim. Tamam. Çok çok güzel.
Hayır cemiyetlerine bekliyoruz.
Çok güzel. Davet. Herkesi gezmeye bekleriz de.
Dur dedem, neyi ünlü burası?
Heh.
Söyle bakayım.